BİM yirmi beş Haziran son gün indirimli ürünler. Sarıyer gazlı içecek çeşitleri iki buçuk litre yirmi yedi lira elli kuruş. Sarıyer gazlı içecek kola iki buçuk litre otuz iki lira elli kuruş. Pepsi Lipton içecek çeşitleri kırk dört lira elli kuruş. Balsa karışık meyve aromalı gazoz yirmi yedi lira elli kuruş. Black Bruin enerji içeceği bir litre yirmi dört lira elli kuruş. Didi buzlu çay şeftali aromalı yirmi yedi lira elli kuruş. Limy limonata çeşitleri otuz yedi lira elli kuruş. Sırma maden suyu bir litre on altı lira elli kuruş. Rival gazlı içecek mojito on bir lira. Dimes Cool Lime Mix yirmi dokuz lira, gram yetmiş dokuz lira elli kuruş.
Çözünebilir kahve yüz.
Jacobs filtre kahve iki yüz elli gram seksen dokuz lira elli gram yirmi yedi lira elli kuruş.
Cafe Crom Türk kahvesi yüz kuruş.
Jacobs çözünebilir kahve yüz gram yetmiş dokuz lira elli kuruş, gram kırk dört lira elli kuruş.
Nestle kahve beyazlatıcısı yüz yetmiş kuruş.
Cafe Crom Türk kahvesi yüz gram yirmi yedi lira elli kuruş, kurabiye yüz on gram kırk beş lira.
Milka çikolata parçacıklı mini
Nestle kahve beyazlatıcısı yüz yetmiş gram kırk dört lira elli kuruş, iki yüz gram kırk dokuz lira elli kuruş.
Milka çikolata kaplı bisküvi kuruş.
Milka çikolata parçacıklı mini kurabiye yüz on gram kırk beş lira.
Snickers yer fıstıklı çikolata
Milka çikolata kaplı bisküvi iki yüz gram kırk dokuz lira elli kuruş. Snickers yer fıstıklı çikolata dokuz lira. Mars çikolata karamelli nuga bar elli bir gram on bir lira elli kuruş. Eti Form domatesli zeytinli kraker iki yüz gram yirmi dokuz lira elli kuruş. Twix çikolata kaplamalı karamelli bar yirmi gram altı lira elli kuruş. M N M yer fıstıklı draje kırk beş gram on yedi lira elli kuruş. Eti Popkek Cangayer fıstığı parçacıklı dolgulu kek elli bir gram sekiz lira elli kuruş. Dost yarım yağlı yoğurt beş kilogram yüz kırk dokuz lira. Dost az yağlı bidon yoğurt iki bin gram altmış iki lira elli kuruş. Sek az yağlı ayran yüz yetmiş mililitre dört lira yetmiş beş kuruş. Altın Kılıç çilekli kefir bir litre kırk yedi lira elli kuruş.
Atkivatan buğday gevrekli çilekli meyveli probiyotik yoğurt yüz seksen üç gram yirmi dokuz lira elli kuruş. Sek yarım yağlı tost peyniri iki yüz seksen dokuz lira. Karper üçgen peynir büyük boy üç yüz gram altmış altı lira elli kuruş. Aknaz az yağlı beyaz peynir iki bin gram yüz doksan dokuz lira. Kerem labne doksan dokuz lira. Ayca lor peyniri bir kilogram kırk yedi lira. Binmezir yarım yağlı eritme peynir bir kilogram yüz doksan yedi lira elli kuruş. Polonez dana füme et elli gram yirmi dokuz lira elli kuruş. Polonez hindi jambon on yedi lira elli kuruş. Tukaş makarna sos çeşitleri yirmi beş lira. Knorr bardak makarna çeşitleri on iki lira. Kalite tonla ton balığı çeşitleri kırk beş lira. Ünlüks lavaş ekmek beş yüz kırk gram yirmi santimetre yirmi altı lira elli kuruş. Keskinoğlu piliç çıtır fileton yedi yüz gram seksen beş lira. Akto mini kornet iki yüz seksen gram yüz yirmi beş lira. Akto fıstık sade beş yüz gram yüz elli lira. İndirimleri kaçırmamak için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. İyi alışverişler.